Zahmetsiz, bir o kadar bereketli ve nefis bir tarif. Özellikle yazın bu hafif salata şahane oluyor. Mutlaka deneyin. Malzemeler: 2 su bardağı süzme yoğurt. Yoğurdumuzu krema kıvamında seyreltip kullanıyoruz. 2 su bardağı pilavlık bulgur. 3 diş sarımsak. 1 kase haşlanmış mısır. 6 ila 7 adet kornişon turşu. 1 tutam maydanoz. 1 tutam dereotu. 3 ila 4 yaprak taze nane. Tuz. Üzerine tereyağı ve toz kırmızı biber. Hazırlanışı: Bulgurları yıkayıp tencereye alıyoruz ve üzerini örtecek kadar sıcak su koyup tencerenin kapağını kapatıp 2 ila 3 dakika kadar bekletip bulgurların suyunu çekmesini bekliyoruz. Daha sonra yoğurdumuzu krema kıvamında açıp bulgurların üzerine ekliyoruz. Yoğurt ve bulguru güzelce karıştırıp kapağını kapatıp 1,5-2 saat dinlendiriyoruz. Dinlendirdiğimiz bulgurların üzerine mısır, turşu, maydanoz, dereotu, nane, tuz ve sarımsağı da ekleyerek salatamızı güzelce karıştırıyoruz. Ve son olarak salatamızın üzerine tereyağı ve pul biber karışımını gezdiriyoruz.